Tüm halkımıza çağrımızdır. İdil Kültür Merkezi'ne bekliyoruz. Yardım ve dayanışma noktasında göndereceğiniz tüm ürünleri buraya getirebilirsiniz. Bizlerle beraber bu kampanyanın içerisinde sizler de bulunabilirsiniz. Ürünlerimizin içerisinde burada gelen yardımlaşma ve dayanışma için konserve gıdalar var. Mont, battaniye, bot, halı ve hatta tıbbi malzemelerden de pek çok ürünler var. Sosyal medya üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Telefon numaramız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Kapı kapı gezip halkın dayanışmasını, yardımlaşmasını örgütlemeye devam ediyoruz. Yaralarımızı birlikte saracağız. Halkın dayanışmasıyla üstesinden geleceğiz bugünlerin. Bu katliamın sorumluları devlettir ve devlet hiçbir şekilde halka ulaşmadı, ulaşmayacak da. İlgisizliği ve yönetememesi, yönetmek noktasındaki becerisizliği gün yüzüne çıktı artık büsbütün. Bunun öfkesi ve birlik beraberlik kültürümüzle yaralarımızı sarmaya devam edeceğiz. Tüm halkımıza çağrımızdır. Yardım ve dayanışma noktasında yapabileceğiniz her türlü desteği İdil Kültür Merkezi'ne bekliyoruz.